Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox videosu çekeceğiz. Kaç aydır Roblox videosu atmıyorum. Bunu da ben, ben de bunun farkındayım. Artık video atayım dedim. Shortslarım çok izlemiyor. Arkadaşlar like atıp abone olursanız adamsınız, canlısınız. Arkadaşlar artık beş yüz elli abone olmaya çalışıyorum. Lütfen ve lütfen abone olun. Bak lütfen. Eğer ne kadar abone olsanız o kadar video gelecek. Yani haydi aramayın. Hmm, neyse. Ee, ne oynasak bir arıyorum. Ee, arkadaşlar bu arada size bir açıklama yapacağım. Neden neden shorts atıyorum? Short, neden gece atıyorum bari shorts'u? Arkadaşlar çünkü ee, artık okullar bitiyor. O yüzden çok ödev veriyorlar. Sınav sınav yaklaşıyor. Hmm, fotoğraf çektiriyoruz okul için. Yani yarın da video atamayacağım. Arkadaşlar lütfen beni affedin. Yani <sighs> nasıl diyeyim? Ben de nasıl diyeyim artık? Hmm.
Boş boş konuştuğum için hızlandırıyorum.
Şunu oynasak mı? Şunu oynayalım lan. Nükleer bomba falan füze falan. Oo, iki dakika on yedi saniyedir oyun aktarıyormuşum be. Arkadaşlar lütfen pardon, çok pardon. Neden böyle tutuyorum? Ay. Eh, yok çıkmadı. Lütfen video kendinden kapanma. Ama bu video kendiliğinden kapanıyor. O yüzden video çekemiyorum. Lütfen arkadaşlar, lütfen bana bir şey yapın. Benim yerim neresi? Koş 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 koş. Benim yerim şurası, şurası, şurası. Su. Ne oldu lan? <laughs> Neyse. Nükleer bomba düşürdü. Bana ne? Aha arkadaşlar. Şimdi size abiniz, abiniz size nükleer bomba düşerse Allah ilah eylesin, yani Allah yapmasın. Ee, nükleer bomba düşerse ne yapmalıyız? Hemen şöyle en portalı atıyoruz. Ya ne yapıyorsun benim? Senin ben o ya arkadaşlar küfür ediyorum da pardon da geliyor. Gel lan. Hadi hadi bey. <laughs> Bak geliyor, gel lan. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza geldik. Ee, burada lan annem oyunuma düştüm ben. Kok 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 kok. Hmm. Koku yok ya. Karizmatik Erkan kar. Arkadaşlar ben ben bu anime büyüktür, kalptir, abimiz değildir. Atatürk'tür lan bizim kalbimiz. Evet, bilmiyorum. Abi öğretsene, ben bilmiyorum. <laughs> Paramı, paramı taktım. Seni abime söyledim. Lan bir yürü sen. Yüz dolar. Oha be. Ee, arkadaşlar ben bir bayağı kasıp geliyorum. Ev, evet arkadaşlar biraz kastım. What the hell? Hmm, neyse abartmayalım. Ee, evet arkadaşlar biraz da para kastım. Şimdi biraz da şuraya genişlendirelim ya. <laughs> Bir dakika lütfen abi. Arkadaşlar yadınızda mı? Ee, videonun e, ikinci oyunun başında bir tane adam geldi. Benim paramı çalmaya çalıştı. Neyse. Arkadaşlar paramı çalmaya çalıştı. Şimdi <laughs> Gel lan, senin ecelinim artık. Senin ecelinim artık. Ecelinim artık. Eceliniz gel. Uy, iki kilo aldım. Arkadaşlar lütfen editler misiniz beni? Edit yap. Altına da yazırsınız ki Mehmet, ismi Mehmet bu adam. Mehmet abi. Mehmet abi ee, Mehmet abi iki kilo aldı Roblox'ta. Lütfen öyle bir şey. Bakın sen benim paramı mı çaldın ha? Ha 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 ben alayım o. Benim evime mi gidiyorsun? Vay vay vay. Benim evime ha. Gel lan hadi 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 be hadi. Hadi gel hadi gel hadi hadi. Ne oldu lan hadi. Gel. Arkadaşlar burada bu on artı. Lütfen küçük kardeşlerim bakmasın şuna. Oy. <laughs> Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel hadi hadi gel gel hadi hadi meydan mı okuyorsun bana hadi. Ha geliyorum lan, sen de ne yaptın be? Ay reis. Abi, abi vallahi özür dilerim. Abi, abi sorry. Abi özür. Özür ama. Sonra yanlış anlamasın. Arkadaş galiba arkadaş edindik. Onu kestim de ama yine de bana sağ olsun sataşmadı. <laughs> Yoksa birisi bana onu yapsaydı düşünmesi bile kötü olur. E ara ben şey verir sanırdım da bu takma ya. Baya bir arkadaşlar bu oyunun part ikisinin gelmek istiyorsanız e, on like atın. Lan Eral misin, Meral misin, bana ne? Ay pardon. Bir dakika lan, o çocuk buraya gelmemişti mi? Bir dakika. Bir şey fark ettim. O çocuk buraya geldiyse, bu çocuk da oradan geldiyse, orada benim evimse, burada bu çocuğun eviyse, ne oluyor?
Gel lan, neredesin lan? Soruyu moyu dinlemiyorum lan seni. Sen, senin işin olmaz. Sen bakmıyorsun. Sen adamsın. Abi gold istiyorum ya. Gold kim aldı lan? Ah, zaten. Sasuke. Sasuke. Sas, sosis, Baldi Bey. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hı. Bak da yok. Lan vay. Evime, evime hırsız almışlar. Ne olur sen gel lan, sen, sen gel lan buraya. Benim eve gelirsin seni. Benim evimdeki seni hadi gel, hadi hadi hadi. Hadi gel lan. Hadi hadi be, hadi korkak. Korkak tavuk. Gel lan gel. Hadi gel. Hadi gel, korktun mu? Kork. Öyle uzaktan fırlatmakla olmuyor. Öyle uzaktan fırlatmakla olmuyor. Öyle fırlatmakla olmuyor, anladın mı? Ay yaşama şey yapmış. Ne oluyor arkadaş? Ne oldu biz arkadaşlık sattın mı lan beni? Ne oluyor lan? Herkes de evime dalıyor. Büyük ve dönüyor lan. Şimdi ben duvarı genişlendirmedim mi? Şimdi ben aha da gelin bir bakayım. Nasıl da geliyorsunuz? Dem hadi bakalım, deme bakalım. <laughs> Oy. Bu zaten çeker. Arkadaşlar ben ee, canınız sıkılmasın diye hemen buraya ıslandıracağım. <laughs> Hmm.
Editor video arkadaşlar, yüreğim sıkıldı. O yüzden başka oyuna geçiyorum. Abone ol.
Mister B six thousand, oh, oh.